Hepinize merhabalar. Şimdi Kuzminki metro durağında indim ve Kuzminki Parkı'na geldim. Parkın girişinde Lenin'in böyle bir anıtı sizi karşılıyor. Anıtı daha net görebilmeniz için kameramı yukarı kaldırdım. Ve yavaş yavaş parkta gezmeye başlıyoruz. Parkla alakalı çok enteresan ve önemli bilgiler de var. Bu mülkün ilk sahibi Rus devlet adamı olan Grigori Stragunov. Bu görmüş olduğunuz mülk Çar birinci Petro tarafından Grigori Stragunov'a hediye edildi. Bu arada parkın ismiyle alakalı ilginç bir efsane de var. Şimdi size hemen onu da anlatmak istiyorum. Efsaneye göre parkın adı Goledianka Nehri üzerinde bir değirmen sahibi olan Kuzma isimli bir değirmenciden geliyor.
Вот отсюда я давно не заходила, я заходила со своей стороны.
Ладно, с этим
Там вообще
Туда его!
Ну,
Где-то есть, наверное.
Ну ты ж трюки, ну.
Как же они зарождаются? Тут точно нету.
Не берет он меня.
Нельзя плакать, а то смеяться будут. Скажут, такой большой мальчик и плачет. Не надо плакать.
Был период, тогда нравился, сейчас все.
Bu görmüş olduğunuz yeri insanların kitap okuması için yapmışlar. Bu arada park gerçekten çok büyük.
Hemen sol tarafımda insanlar yine çeşitli sporlarla uğraştığı bir şey var ama bir park var daha doğrusu. Ama burada nasıl sporlarla uğraşıyorlar onu bilmiyorum. Çünkü buradaki aletler diğer parklarda gördüğüm aletlerden çok farklı.